Selam dostlarım, hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bir Warzone maçıyla daha karşınızdayız. Bu arada beni ilk defa izleyen arkadaşlar ekranı küçültüp aşağıdan abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Olduysanız çok teşekkürler. Önceki videolardan gelen abonelerime de çok teşekkür ederim. Desteğinizle dört bin aboneye doğru ilerliyoruz. Ayrıca tek başına oynamaktan sıkılan arkadaşlar açıklamalar kısmındaki Discord adresimize bekliyorum. Dilerseniz videoya geçelim.
Üzülmedim yani. Yanlış anlama.
Ne yapıyorsunuz oğlum birbirinize?
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya valla.
<laughs>
<laughs>
He?
Hmm.
Abi delireceğim. Hepsini kaydettim ya.
Ne oldu?
Paraşüt. Gördüm şurada. Zırhı kırık. O arkadaşını kaldırdı burası.
Şimdi
Hepsi burada, hepsi burada.
düştü bir tane.
Oo, üçü birden burada. Tekrar düştü bir arkadaşı.
İşarette de olsan seni dikkat, öyle gitme.
Hı hı. Vibe tamam.
Wipe oldu.
Patlayacak okçu, dikkat edin bak.
Ben nasıl adam öldürdüm, ne alaka?
Okçu düşürüyor.
Sinirleniyorum.
Mazhar abicik.
Adam atlamış ki beyler. Çatı.
Yeşil taş ha.
Yeşil mi?
Tamam, wipe oldu.
La o silahla orayı nasıl vurdun Allah aşkına ya?
Abi yapacak bir şey yok ki, ne yapalım?
Helal olsun yani.
Parayı atayım mı? Ne yapayım?
Geldik.
Bari at çöpe gitsin ya. <laughs> Ben
<laughs>
Neyse siz çekiyorsunuz. Ben zırh alıyorum.
Ben çekiyorum Masar abi.
Tamam.
Tamam.
güzelim paranızı harcıyorsunuz ya.
Gel.
Abi feda olsun ya.
Ee,
Yanımızda hemen adam görev aldı. Crown aldı. Vurduk mu?
vurduk onu.
Mezarcı.
Ölü, ölü taç kırmızı oluyormuş. Bunu biliyor musunuz beyler?
O öyle. Bilmiyor muyum?
Bak bizim gibi onu görüp heyecanlanıp rushlayan olur mu?
O tek ya orada. Gördü bizi. Bizi gördü.
Down oldu abi.
Hiçbir şey yemedi.
Hakikaten.
Tamam, C dördü patlatmayacağım, alıyorum. Nerede alacak attım C dört?
Bu.
Ta tavana mı yapıştırdım?
Bu bu bak burada.
Ha.
<laughs>
Oğlum parlamıyor ya, göremedim.
Parlatırız.
Adam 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 adam. Biri daha sıkıyor bana. Bir tane düşürdüm.
Tamam, ben de bir tane downladım. Bir down daha var.
Zırhı kırık. Şu, şunun ilerisi, şurası zırhı kırık.
İki ayrı takım olabilir, dikkat.
Dümdüz atış edebilseydim.
İşaretledim.
Tamam.
Dolanıyorum ben biraz.
İçine girdi mavinin.
Git ya.
Kill geldi bana bir tane.
Bana daha gelmedi. İki down yapmıştım.
Oğlum on iki metre.
Burada burada burada. Sırrı kırık bu arada. İçeride.
İşaretleyebileceğiniz mi abi? Bitti mi? Wipe mı?
Yok yok değil. İçeride içeride.
Down, down içeride.
Neresi sıkıyor Cesur'a?
Nereden yedim la ben? Şuradan yedim galiba.
Gel. Hayırlı.
Tamam, wipe oldu.
Tamam.
Wow.
Wow, adamlar şey gibi ya. Matruşka bebek gibi öldürüyorsun öldürüyorsun yenisi geliyor.
<laughs>
Hmm.
Shield bırakmadılar ya.
Bunda da var.
Şuradan da koşacaklar sonuçta. Biz şu an çok iyi yerdeyiz ya.
Benzinlik var evet.
Tabi tabi. Onları vurdular.
Araba. Ha, indi.
İndi indi indi. Wipe oldu. Geriye şey kaldı bir tek.
Tam sallıyordum. <laughs>
Olsa.
Efendim.
Şu ya şu tepecinin arkası ya da daha sağ elektrik direğinin oralardan bir yerden çıkacaklar.
Aynen. Hmm.
Alıyorum bounty'yi. Bir dakika.
Tamam al abi.
Nerede bu ya?
Biri bana bir şey denedi.
Ya aşağıda mıydı? Allah'ım.
Sol, sol sol var, sol var.
Diğer taraf da var.
Buradan geri gelin.
Sol düştü.
Tamam.
Solu çektim. Adamlar yakından gelecek. Tepemizi görecekler. Geri çık.
Aynen.
Araba aldı.
Birinin zırhı kırık. Biri down.
Tamam. Nice, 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 nice.
Girmemiz lazım.
Bir şey değil mi? Ben <laughs> bounty'yi alamadım.
Elinize sağlık.
Abi aşağıdaydı o.
Alamadım mı abi?
<laughs> Çok çıktın.
Na ortadaymış ya. Ben o kadar hızlı çıkacağım diye.
Hmm, sıkıntı yok abi.
İşaretleseydin.
İşaretliydi ya hep.
Tekrar da direkt en üstte zannettim.
Bir süre sonra kayboluyor ya işaret.
He doğru doğru. Sıkıntı yok. Boş ver abi, tamam.
Şurada adamlar var. Şu tarafta.
Nerede abi?
Küçük tepede hemen. Koşturuyorlardı.
Tamam.
Armor box çıktı, armor box.
Gördüm gördüm gördüm.
Biri gitti. Kalkanlı biri var orada.
Çok güzelsiniz abi.
Araçları gitti. Araçla kaçamazlar artık.
Tamam.
Ya o
Biri down.
Tamam, süpersin. Zırhı kırıktı onu.
Tamam.
Tamam.
Wipe mı? Wipe mı?
Biri daha down. Self'leri var. Self'leri var. Kalkacak.
Tamam, problem değil abi. Problem değil abi. Mermi kutusu atacağım üste bu arada.
Tamam, çok iyi olur. Kalktılar.
onlar uzak taraftan sıkacaklar ya. Başkaları da sıkıyor onlara herhalde.
Bir tane down ettim.
Kalkanlı gelecek ona. Kaldıracak.
Biz de kaçalım mı yavaş yavaş?
Tamam.
Gaz geldi.
Gaz geldi.
Bunlar ne yapıyor abi? Gelin ya, salın, boş verin.
Öksüren benim.
Sollu geçelim. Sollu geçelim abi.
Gözükmüyor şu an ama
Gel gel. Mazhar abi gel.
onlar şurada bir, birini kaldırdılar. İndi, iniyor, iki kişi iniyor, iki kişi iniyor.
Burada biri var. Benle gelecek biri var mı?
Ya
Geldim.
Geliyorum. Sniper sıkıyor.
oo. Ya o kadar adam var ulan, niye sadece bana sıkıyorsun ya?
Wipe orası, wipe, wipe. Kırmızı depoda biri vardı.
Tamam.
Mazhar abi düştü.
Tamam mı?
Yetişir miyiz?
Tamam, sıkıntı yok. Tamam. Sıktı biri sol sağdan.
Mavide.
Hemen sol sıkıyor. Sağ, hemen sol sıkıyor.
Beni kurtarma ihtimaliniz yüzde kaçtır? Öldüm herhalde.
Evi tehdit edin. Evi tehdit edin abi. Evi tehdit edin.
Evden iki kişi bakıyor.
Ben sürünsem korur musun Oğuzhan?
Sürün.
Oğuzhan bitirecek beni. Taraman lazım, taraman. Ben geliyorum. Her baktığında tara, safe'e gireriz. Bir, bir daha tara. Bir part daha tararsan. Tamam, safe'im. Safe'im abi. Safe'im abi. Shield basacak zaman var.
Tamam.
Cesur.
Heh.
Önümüzdeki evdeler adamlar.
Ne yapıyorsun orada kanka?
Mavide.
Tamam, sakin, sakin.
Self basıyorum.
Abi adam zırhlı içeride ya.
Tamam.
Çıldıracağım.
Düşürdüm.
Bu taraftaki beni düşürdü yine.
Sa- gaz bas. Cesur'a gideceğiz.
Tamam.
Solu boş ver. Sağdan evi, tar- evi tarayacağız abi.
Geldi. Sol.
Çok tek kaldık abi. Hiçbir şey yap. Aldın, aldın kanka. Bitir orayı. Kal orada, boş ver. İyi oyun oldu, boş ver.
Bitirdim.
Heh.
Burada iki kişi var.
Güzeldi güzeldi. Silah çok iyi bu arada.
Çok ya.
Oğlum silah çok güzel. Evet arkadaşlar, keyifli bir maç oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Video hoşunuza gittiyse beğenmeyi unutmayın. Beni desteklemek isterseniz de kanala abone olabilirsiniz. Sonraki rehber ve oynanış videolarında görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.